Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Kaldığımız yerden yirmi altıncı günden devam ediyoruz. Çocuğumuz biraz susamış. En son ne yapmıştık şimdi hiç hatırlayamıyorum. Arkadaşlar biraz e, uzun sürdü gelmesi. Kapatalım abi, uyuyalım. Biz yirmi altıncı günde miydik? Biraz uzun, uzun sürdü çünkü şöyle bir şey, e, bunu daha önce de bahsettim. I'm scared diyor. Uyuyamadım diyor. Cody, korkmaman gerekiyor. Annen evde buradayken zombiler yana yaklaşamaz, tamam mı? Tamam. Onları korkutursun o zaman diyor. Şimdik. Eyvah. Eyvah. Hangisini seçeceğiz şimdi? Every time you deal has select another will be randomly added. Tamam. Bu olsun o zaman. O zaman bu olsun abi. Ee, şey olarak da ne diyor? Ha, yüzde beş daha az hasar alıyoruz. Tamam. Bunu seçeceğiz. Eksi dokuz. Oo, bu çok kötü abi. Hmm, eksi yirmiye düşer diyor. Maksimusu yirmiden aşağı olamaz. Ama yüzde on da hız veriyor bize. Tamam, bunu alalım. Confirm dedik. Şimdi, şimdi, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? yirmi altıncı gündeymişiz biz. Bakayım bir dakika. Biz yirmi altıncı gündeyiz. Evet, yirmi altıncı gündeyiz, tamam. yirmi yedinci güne geldik hatta. Şimdi buradan şey yapabiliyor muyuz kendimize? Herb'imiz yok maalesef. Gel bakayım çocuğum. yirmi. Su içmemiz gerekiyor. Suyumuz vardı sanırım ya. Şu çocuk yemekle su lazım bu çocuğa. Bizim sularımız vardı sanki. Tamam, hemen bunları yaptıralım çocuğa. Hemen water. Cody yapsın. Hızlı bir şekilde. Aha, ne diyor çocuk? Ağaç tamam, susandım. Tamam tamam. Dayan. Yapacaksın şey, yapıyorsun. Güzel çocuğum. Şimdi görevimizlerin, görevlerimizde neler nelerimiz vardı? Hemen hatırlayalım. Biz şey yapmış mıydık ya? Orayı geçmiştik değil mi şeye? Ee, karşıya geçmiştik ama öldürememiştik galiba. Değil mi? Evet, öyleydi sanırım ya. Cody içsin abi. Cody içsin. Anne içsin. Anne bir tane daha içsin ve anne bir tane daha içsin. Tamam. Süperiz abi. Tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Sorun yok, sorun yok. Orada çeşmede de birikiyor sularımız. En son biz yemek falan bir şeyler yapacaktık. Şu bitkiler olduysa üzerimizden aslında semptomları atabiliriz. Baksana abi, yine elli tane semptom olmuş. En son yağmur yağıyordu değil mi? Dışarıda bir yağmur vardı galiba. Evet, bunlar oluyor. Tamam. Olsun, sorun yok. Bir de çocuğa yemek yemesi lazım. Şimdi bir de biz balık tutamamıştık. Galiba Cody tutabiliyordu değil mi balığı? Gel bakalım çocuğum. Ee, karşıya geçmiştik. Hasarımız var mı bizim? Bakalım.
Evet. Evet evet evet. Ha, maalesef yine savaşamayacağız abi. Yine savaşamayacağız gibi arkadaşlar. Biz şöyle yapalım. Savaşamayacağız ya. Aslında trade'le biraz eşya alıp şöyle biraz şey yapabiliriz. Şu eksik materyallerimiz var. Arabayla daha uzağa gidiyorduk. Biraz ticaret yapalım ya. Ee, benzinimiz var. Metal part, metal, mechanical kit istiyor. İki tane mechanical kit yapmamız lazımmış arkadaşlar. İki tane. Metal part içinde tamam. Şöyle yapalım öncelikle. Cody yapsın abi burayı. Cody yapsın. Suyu çeksin annesi de. Güzel. İki tane de suyumuz var. Süper abi. Dört tane de boş şişemiz var. Biraz yemek sıkıntımız olacak gibi. Onun haricinde fazla bir sorun yok gibi. Şöyle balık da tutarız ya, o zaman olacak. Balık balığımızı tutalım. İki tane. Elektrik istiyor diyor. Bir tane elektrik, bir tane var. Benzin de almamız lazım. Güzel. Güzel güzel. Bir tane mi oldu? Kaç tane eksik şimdi? Yedi. Abi şunu da, şunu da önce iki tane yapalım şundan bir, iki tane. Evet. Elektrik yok maalesef. Power çok az kalmış diyor. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu bırakıyoruz, tamam mı? Şöyle üç, şöyle dört. Şöyle üst üste bırakıyorum hepsini. Biraz odun alalım yanımıza. Trade yapacağız abi. Yapacak bir şey yok. Abi bir saniye, şunlardan şunları ben kesebiliyordum değil mi? Şunları. Şu da broken. Bunu da alabiliriz aslında. Tamam. Hemen bakalım. Evet. Scrap. Aa, yine power yok ya. Power yok abi. üç tane. Güzel, altı tane. Tamam, süper. Şu, şunu da koyalım. Biz savaşamayacağız ama ya. Bir bakalım şöyle world map'e nelere gidebiliyoruz. Şimdi upgrade car diyor. Ee, şeydeki restorandaki kedi. Bunu da yapamıyoruz. Burada görevimiz ne? Missing something left diyor. Abandoned fish spot, little help. Buraya yardım lazım. Burada hiçbir şey olmuyor. Şuralara gitmemiz lazım. Şurada görevimiz var sadece işte. Little help bir de ee, bu yukarıda bir tane abi vardı. Onu aslında dövebiliriz değil mi? Bir dakika, şöyle yapalım. Şimdi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yukarıda bir abimiz vardı. Biz bu çocuğun sapanını biz kırmıştık değil mi? Biz sapan da yapamıyoruz abi. Bakalım. Sapan yapamıyoruz maalesef. Aa, yapıyor, yapıyoruz sapan. Bir tane cloth strip istiyor sadece. Onu da yapabiliyorum. Aa, he, demek ki bundan istiyormuş. Tamam. Aslında gerek yok ya, alırız alırız, gel gel, tamam. Sapanı da yapalım aslında çocuğa. Şöyle world map diyelim arkadaşlar. Ee, still worth searching. Buraya gidelim be. üç saat diyor. Buraya bir gidelim. O yukarıda hatırlıyorsunuz zombi vardı ya, onu kesememiştik. Bir gidelim bakalım bunlar ne yapıyor. Çocuk da açlıktan öldü bu arada ya.
Abimler hala sıkmaya devam ediyor. Bakalım. Şu bahçeyi falan açsak. Şu bir tane patates patatesimiz olsa çok güzel olacak ya. Şimdi equip diyelim. Bir dakika, al onu geri. Çocuğum şöyle hemen buradan sıkıştırıyorum. Envanterimiz zaten boş ya. Şöyle equip diyelim. Use diyelim yani. Şunu alalım elimize. Okey. Gel bakayım sen buraya. Gel. Abi. Vuramadık orada. Niye vuramadık? Abi akıllı resmen ya. beş yüz I Q görüyor musun hayvanı? Zombi yani hayvanı. Bunu biraz daha alıp şöyle atabiliriz aslında. Şöyle yapabiliriz. Yapabilir miyiz? Gelir mi herhalde? Heh. Şöyle. Abi on beş vuruşta ölür mü bu? Ölmeyecek gibi arkadaşlar. Benim benim sekiz H P'm var yalnız lan. Bir dakika bir dakika. Öldürdük öldürdük vallahi vura vura. Oh be, on beş vuruşta öldü. Aman tanrım. Anne, Uncle John, amca John muydu bu diyor. Cody gözlerini kapa. Kapatıyorsun. Ne oldu anne? Neden onlardan birisine dönüştü? Çok üzgünüm Cody. Keşke bunları görmemiş olsaydın. Bill, ne yaptın? Abi, alayım onu. Helmet. Helmet alalım abi. Bu arada sekiz H P'm varmış. Son anda gördüm sekiz H P'm oldum biliyor musun? Good for protections abi. Çok iyi. Good for protections'ta bu nasıl kullanacağız? Bilmiyorum. Sırt çantamızı da bu arada upgrade edebiliyormuşuz. Yeni fark ettim onu. Ee, şunları araştıralım. Hatta çocuk açsın. Çürümüş et, cloth strip, bir de steel bar var. Başka ne var burada? Abi ne yapmış? Kadını da öldürmüş burada. Bunu ben nasıl kullanacağım şimdi ki acaba? Envanter, drop. Cody pick. Cody alsın bakayım. Cody giyebiliyor mu? Yok. Tamam. Ee, şey olabilir. Güzel trade de yapabiliriz. Acaba envanterimizde durunca bilmiyorum. Nasıl olur ama. Uncle John. Cody olmadan çıkamam diyor annesi. Hadi bakalım. Neyse iyi oldu bunu da öldürmemiz. Abi çok işe yarıyor bu bear trap. Gerçekten mükemmel bir şey ya. Süper bir şey. Canı kalmadı bu arada şeyin. Bunlar ne veriyordu abi bize? Buradan hiçbir şey çekemiyoruz değil mi? Suyumuz var burada. Oo, su dolmuş burada yine. Full su var abi burada. Güzel. Burada bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Bir dakika, bize vurma yanlışlıkla ha. Unlock yapamıyoruz abi orayı. Şöyle.
Alkol veriyor ve şey veriyor. Tamam. Rotten meat. Just smelling it make me, make it it is make me feel sick diyor. You are kidding, right? Tamam. Kalsın onlar bizde kalsın. İyi ya, en azından onu öldürdük. National Park'a gidelim, şey yapalım. Ee, saat o on buçuk oldu abi. Tüh, keşke gelmeseydik. Biraz şey toplayalım dedim ama. Bu ne abi? Aa, turn on diyor. Çocuk neye bakıyor? Aa bak şey buldu, gördün mü çocuk? Bir şeyler buldu abi. Oo, mermi buldu beş tane. Çok iyi. Kamera tamam. Kameramız yok şu an. Ee, şöyle veriyorum. E, fair trade diyor. Bir dakika böyle. Hmm. Bu etleri bundan alsam aslında iyi olur biliyor musun? Çok güzel olacak bunları alsam. You are kidding. Şöyle versem. Neyse gidelim gidelim. Dönüşüyorum abi. Dönüşmeden burayı şey yapalım. Gidelim evimize. Çok yorulduk çünkü. Benzin de kalmadı ya. Hay Allah kahretmesin. Burayı da onarmamız lazım abi. Eyvah eyvah eyvah. Abi ben bu oyun beni çok kasvete sokuyor ama böyle şimdi ya. Yani. Çok fazla şey istiyor abi. Bu nedir böyle? Dönüştük bu arada galiba. Çocuğa saldıracağız yine. Hay Allah kahretmesin. Tamam. Ke- çevirdim çevirdim çevirdim. Ee, şöyle yapacağız. Uyuyalım. Eksi on. Cody'den de eksi beş gidiyor. Yani böyle tam bir şeyleri yerine sokuyorum. Yine benim materyalimi şey yapıyor abi bu. Niye böyle yapıyor? Yani. Neden böyle oluyor? Gel bakalım. Tam böyle bir, bir şeyleri yerine sok sokuyorum diyorum, yine cam baca bir şeyler kırık oluyor yani. Bu gerçekten üzdü. Ne kadar hızlı koşuyoruz yalnız ha. Bayağı hareket hızımız inanılmaz hızlandı. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Buraya dolduruyorum burayı, tamam mı? Burayı açamıyoruz değil mi hala? Açamıyoruz maalesef orayı. O bitkilerimiz büyüsün, orada şey yapacağız. Tekrar bir şeyler yapacağız, merak etmeyin. Şu, öncelikle şunları bir yapayım abi ben. Ee, turn on yap, yaptık mı ya? Aç bakalım şurayı. Hemen şöyle öncelikle şunları bir yapalım abi. Önce bir tane şundan yapacağım. Ee, metal plate bir tane daha istiyor. Hurda. Şöyle yapalım bir dakika. Cody burada bunu yapsın. Cody şöyle disassemble Cody.
Ben de burada şunu yapayım bir tane. İkimiz de çalışalım aynı anda. Güzel. İki tane Cody yapsın. Çocuk açlıktan öldü bu arada. Ee, ben de şunu yapayım. Assemble. Handling. Çocuğa hemen yemek yedirmemiz lazım. Çok acil bir şekilde. Güzel. Çocuk şimdi şunu bir çek çekelim abi buradan. Bu çürümüş etleri koysam hiçbir şey olmuyor mu harbiden ya? Koymuyor abi. Çürümüş etleri koymuyor. Cody yedi mi onu? İçiyor değil mi? Tamam, güzel. Tamam. Onu da yaptık. Ee, biraz daha şu iki tane kömürü yapalım. Cody yapsın. Şimdi halledeceğim, merak etmeyin. Bu ne veriyor? Disassemble. Oo, iki metal part veriyor. Ee, broken diyor. Bunu yapamam. O da broken. Şunu alabiliriz aslında. Şunu kullanalım. Bir de şunu kullanalım. Metal plate mi veriyor bir tane? Tamam, disassemble diyelim. Ah, enerji kalmadı yine. Enerji kalmadı. Şimdi ne istiyor? dört tane mekanik kit olunca metal part lazım abi, değil mi? Güzel oldu mu kömürlerimiz? Cody yapa dursun bunu. Dışarı gideyim şimdi ben. Şey yapayım. Açayım şeyleri. Eli biraz daha yakıt koymam lazım ya. Trade'le alacağız, merak etmeyin. Trade'le güzel şeyler alacağız. Şurayı bir halledelim öncelikle. Hepsini halledeceğiz, merak etmeyin. Tam marangozcu olduk ha bu bölüm. Şimdik. Yine metal plate lazım tabii ki. Cody yapsın. Biz de bunu disassemble yapalım. Ee, N-Link yapıyor. Çok fazla lazım ya. Tamam. Şey eksik kaldık sadece. Dur bakayım. Bir tane daha yapamıyor muyum hala? Metal part istiyor. Hmm. Şu üç tane yap yaparsam. üç tane yapalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi metal part lazım. Bir tane mi eksik bundan? Bakayım. Bir tane mechanical kit yapacağız. Metal part lazım. Bir de benzin lazım. Onları nerede bulacağız bakalım. Şimdi Biz bu adamdan trade'le şey de almamız lazım biliyorsunuz değil mi? Şöyle şunları alalım arkadaşlar yanımıza. Trade'le şey alacağız ya, et alacağız ya. Şöyle kalsın şimdilik onlar yanımızda. Şu mermiler de kalsın. Şunlar da kalsın. Şöyle üç tane oldu. Güzel. Bunları da sökeriz. Ye, karnımızı doyurmamız lazım öncelikle bir de. Şunları disassemble code yapsın bakalım. Ne oluyor lan? Bir şeyler kırıldı sağ tarafta. Eve bir mi giriyor? Ne oluyor? Anlayamadım. Süperiz ya, çok iyiyiz. Tamam. Bakalım. Ee, dört tane olmuş muydu bundan? Bir tane daha eksik. Metal plate iki tane. Bir dakika. İki tane. Benzin, benzin bitti yine ama çocuk televizyon izliyor bu arada. İzlesin, tamam, sıkıntı yok. Tamam, bir tane daha bundan yaptık mı? Arkadaşlar. Olay biter, söyleyeyim ben size. Çocuk televizyon izlesin. Şimdi tamam, bu tamam. Şimdi bana dört, sekiz tane metal part gerekiyor. Okey, onun için de metal plate lazım bol bol. Materyal tamam. Ee, olabildiğince hurda almam lazım benim şu an. Olabildiğince fazla hem de. O hurdayı da trade'le falan alacağız artık. Bir şekilde bir şeyler yapacağız. Aa, Rotten şey yapıyoruz. Balık takılması için. Hemen yapalım abi. Şimdi balığa gitmemiz lazım arkadaşlar. Gel çocuğum, gel gel gel. O tamam, okey. Ee, bunları koy. Bunu koy. Bunu koy. Oltamızı alalım yanımıza. Nerede olta? Tamam. Şunu da koyarız. Şu her ihtimale karşımızda kalsın. Balık tutarız ama şey de alsak mı acaba? Gerçi balık tutarız ya. Bunları almaya gerek yok şu an. Tamam tamam, şu an iyiyiz. Şu an gayet iyiyiz. Gel bakalım. World Map. Neresiydi orası? Şurasıydı. National Park. Fast Travel with... Yok abi, Fast Travel boş ver. Bir saatte gidiyor bak. Bir buçuk saatte gidiyor. Yarı yarıya düşüyor. Ama şu an benzin olmadığı için Fast Travel falan yapamayız yani. Öyle bir dünya yok. Şimdi biz buradan balık tutacağız biraz. Burada bu ne acaba bu? Baksa megafon var burada. Megafon zombileri çeker abi. Çocuğum gelir misin evladım? Annenin elini bırakma sakın. Hemen alalım abi. Bu nasıl kullanıyoruz? Şöyle tutsun bakalım Cody. Çocuk resmen balıkçı oldu ya. Balık tutuyor. Cody yapabiliyor abi bu olayları sadece. Hop, ne çıktı? Cody'cim çeke çeke onu mu çektin? Yani gerçekten inanılmazsın. Gel. Gel gel.
Çeksin oradan. Bakalım ne geliyor. Hadi Cody. Cody'm, ah evladım, ah evladım. Şuradan da tutsun abi. Bakayım. Tamam, güzel güzel. Dayanıklılığı çok az gidiyor. Ne geldi? Odun geldi. Şurada bir tane daha vardı galiba spot. Sana tutsun. Tamam, o orası kapalı. Oradan zombi yaklaşamıyor. Hadi evladım bir tane. Aha! Abi en lazım olan şeylerden bir tanesi bu arada. Oo, orada ayı mı var? Evet, ayı var. Şöyle eğilelim abi. Stealth modda. Yoksa üzer bizi bu. Bir tane balık çıktı mı? Çıktı vallahi. Gel bakalım. Yamağımızı da tuttuk. Süper oldu. altı H P'miz var. Bizim aslında biraz şeyde yapmamız lazım, biliyor musunuz? Bandaj yapsaydık iyiydi ya. Birkaç el kendimizi iyileştirdik. Bir tane daha balık tuttun. Sen aslan parçası. Süpersin. Bakalım. Şurada bir tane daha spot vardı galiba. Sanki dayanıklılığı gitmiyor gibi her şeyin. Ha, gidiyormuş. Dedim bug'a falan mı girdi acaba? Haydi bakalım. Ne çektin? Odun. Neyse, canı sağ olsun. Canı sağ olsun çocuğum. O da lazım olacak gerçi. Odun da lazım olacak. Sürekli kırıyorlar ya eve. Şimdi ben bu ne, nereye kadar gidebiliyorum buradan ya? Ona bakacağım ben. Mantarımız var abi. Mantar var burada. Aa, buradan. Aa, çocuk lan, bırak çocuğu. Aa, Rush Cody. Öldü çocuk. Vallahi aa, öldü. Game over abi. İnanılmaz. Şimdi evimize gidiyorum, tamam mı? Evimize gidelim. Yemeğimizi yapalım. Orada gördük şeyle. O var mı bizde? Crowbar. Levye var mıydı bizde? Ha, levye var. Tamam, levye yanımıza alalım. Şunu tamir edelim arkadaşlar. Fix yapmamız lazım. Evet. Cody yapsın. Ben de Cody bunu yaparken ben de yemeğimizi yapalım. üç tane balık tuttuk bu arada. dört meal diyor. Şöyle remove yaparsak. Annesi yapsın yemekleri abi. Güzel. Harika. Bir tane enlink yesin abi. Süper. Oh. Çocuk, çocuk, çocuk durumu nasıl? Nasıl şu an? Aç mı? Evet, aç abi. Cody de yesin. Süper. Çok iyi oldu abi. Süperiz ya. Balık var ya. Bizi çok hayatta tutacak gibi. Abi şurayı şimdi tamir nasıl edelim ki ben tamir? Bir tane daha bu. Abi çok iyi baksana ya. Shabby Toolbox. Biz her gün oraya gidelim bence. Disassemble. Cody. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. O da bitti mi? Şimdi dört tane şundan yap, metal plate yapmamız gerekecek ama yine benzin kalmadı. Şey yok, yakıt yok yani. İki tane daha yapabiliyorum. dört, altı, dört tane daha lazım bize arkadaşlar ondan. dört adet daha gerekiyor. Şu kıyafetleri yırtalım. Bir iki tane bandaj yapmam lazım kendime ya.
Ee, çocuk yırtsın. Hiç kalmadı şey ama olsun. Yapacak bir şey yok. Benzin. Şimdi hepsini bulduk. Şimdi benzin bulmamız lazım bir de. Window broken. Baksana çok fazla materyal istiyor ya. Hadi o odun neyse de. Hemen şuradan bir iki tane de şey yapalım. Bandaj yapalım abi. Yine yüz tane semptom var üzerimizde. Ama bunun için de herb istiyor ya. Bir tane ama alkol var bizde şu an. Sen şaka yapıyorsun. Handling kullansın abi. Bir tane daha kullansın handling. Şimdi az hazır bu sopamız. Gideceğiz oraya, balık tutacağız biraz daha. Tuzağı kullanarak hiç hasar almadan sopayla vura vura öldüreceğiz. Ondan sonra crowbar'ımızı açacağız. Ondan sonra Allah'a emanet gerisi arkadaşlar. Gerisi Allah'a emanet. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Oyun çok zorladı ya. Evet, save ediyorum. Devam edeceğiz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim seride bana katıldığınız için. Eğer videoyu beğendiyseniz de bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenme tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.